Merhaba Sibel, nasılsın?
Merhaba Eray, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Umarım bizi izleyenler de iyilerdir ve şimdi onlara ekstra bir motivasyon katmak için biz de burada yaklaşık 15-20 dakikalarını alacağız. Henüz editi ve ne konuşacağımızı kestiremediğim için tam olarak süreyi de veremiyorum ama izleyenler zaten YouTube'da görüyorlardır kaç dakikada bittiğini.
Bakacağız.
Böyle herkesin ilgisini çeken, merakla sonuna kadar videomuzu izleyecek bir konu seçelim dedik ama öncesinde bizi beğenirseniz, likelarsınız, paylaşırsanız, hatta şurası şöyle olsun diye önerileriniz olursa gelişimimiz için çok önemli. O yüzden lütfen şimdiden böyle daha videonun sonunu beklemeden yazarsanız seviniriz. Çünkü <laughs> videonun ortasında bırakıyorsunuz falan olmuyor. Yani bari bir like atın, bir şey yapın. Bugün ne konuşalım Sibel?
Bugün kıskançlığı konuşalım ilişkilerde ve insanların neden birbirine yalan söylediğini konuşalım.
Oo.
Ama tabii kadın erkek ilişkisi içinde sınırlamayalım bunu.
Evet.
Genel.
Ya
İnsanlar neden kıskanır? İnsanlar birbirlerine neden yalan söyler?
şey var zaten. Hani kıskançlığın içine geçen bölümde böyle bir şey yapmıştık ya, atıfta bulunduk. Fesatlık falan da var yani.
Ha, haset var, haset.
Haset haset şey var ya. <laughs> Ne oldu? Podcast'iniz bitti mi?
Bitti mi podcast? Ben şeye baktım dün kıskançlığın kelime kökenine. İngilizce'deki karşılığı celesinin öfkeyle karışık tutku haliymiş.
Öfkeyle karışık tutku hali.
Fanatizm gibi hani sahip olduğun ya da kendine adadığın bir şeye böyle fanatiklik derecesinde adanmaktan doğan bir duyguymuş kıskançlık. Ve o ona başka biri göz diktiği zaman ya da işte onunla ilgili kötü bir şey söylediği zaman şeyin çıkıyormuş. X-Men şeyleri. Neydi o? Pençe. <laughs> Pençeleri çıkıyor.
Ha,
Fransızca'da da jaluzi var ya.
evet.
Şey, pencerenin şeyleri, kapanan pencere.
Evet.
Başkasının içini gözetleme isteğiymiş. Kıskançlığın oradaki karşılığı.
Vay, sen bayağı çalışmışsın ya.
Ya baktım, bir ikisine baktım İngilizce ile Fransızca. <laughs> Ama bizde aradığında, Türkçe'ye baktığın zaman haset etme, işte kin duyma,
Evet. Bu Bu bahsettiğin hep böyle kıskançlık deyince ikili ilişkiler geliyor akla.
çıldırma, öfkelenme ne ararsan var.
Hani bunu şeye de meç ettiğimizde birisi tatile çıkamıyordur ama çıkanı birini kıskanıyordur falan. Aslında tam oturuyor. O tanıma da oturuyor yani.
Evet aslında. Peki sence kıskançlığın temeli ilk nerede atılıyor?
Ben duygusu, ben niye yapamıyorum ya da o benimle niye değil, niye başkasıyla ya da şey var, güvensizlik ya, özgüven. Bak heh, buldum, özgüven. Özgüven sorunu bence her anlamda. Her türlü kıskançlığın sebebi.
İlk nerede çıkıyor? Hangi yaşta mesela sence?
Hmm.
Temeli nerede atılıyor yani? Hiç düşündün mü bunu?
Ya bu biraz benim gözlemlediğim kadarıyla şey de olabiliyor. Genetik de olabiliyor. Yani anne babadan da aktarılabiliyor.
Olabilir, patolojik olabilir.
Fakat şey örnekleri de çok var. Hani anne baba çok kıskanç ama çocuk tam aksine o tarz şeyleri tasvip etmiyor. Böyle örnekler de çıkabiliyor. Hani direkt şey de diyemeyiz. Anne babası kıskanç, hasetse o da öyledir de diyemeyiz. Ya şeyle başlıyor işte, çocuk, ne bileyim, kız çocukları klasiktir ya, şey yapar, özellikle babayı kıskanır annesinden falan mesela. Ya aslında bu çok insani bir duygu bu arada. Yani doğasında var insanın biraz o şey, doğduğundan itibaren o bencillik, ben duygusu işte, öncelikle şey, önce kendi karnın doyacak ya, sonra başkalarına <laughs> doyuracaksın. Aslında o açlıkla çıkan bir şey. Ha, sonra bunu yönetebilmek önemli olan. Hani büyüdükçe, geliştikçe. Yoksa bir çocuğun herhangi bir çocuğu kıskanması çok saf, çok, çok doğal bir şey. Çocukluktan başlıyor bu. Ama sonra çok ilkel bir duygu bence. O ilkel hisleri doğal bir duygu ve o ilkel ve doğal olan şeyleri biraz büyüdükçe evirmeye çalışıyoruz, başlıyoruz diyeyim. Orada da biraz özgüven sorunu var aslına bakarsan. Hem yanındaki işte partnerine güvensizlik. Bunun altyapısı aslında hep şey, o ilişkinin sağlıksız olduğunu gösteren bir şeydir.
En başından mı sağlıksız yoksa sağlıksız bir hal mi almış zaman?
En başından sağlıksız değil. En başından doğal. Yani bu doğal bir refleks aslına bakarsan. Birilerini kıskanıyor olmak. Ama bunu yontabilmek, yani şey gibi düşün. Bir mermer taşının heykele dönüşmesi gibi düşün. O mermer taşıyla doğuyoruz aslında biz. Ama ilerleyen yaşlarda olgunluk kazandıkça o mermere işte bir şekil vermek, bir anlam kazandırmak önemli. Bunu kazandıramıyorsak, o hala mermer haliyle gidiyorsa işte o kıskançlık oluyor. Kıskançlık olduğu zaman da bu tek başına en fazla kendi içini yer ama işin içinde başka bir insan olduğunda, sadece ikili ilişkiler için söylemiyorum. İşte anneni kıskanırsın, biz yaşlardaki kardeşler bile hala şeyi söyleyebiliyor. Ya işte annem bana davrandığı gibi sana davranmıyor. Hani anladın mı? Bunun bile temelinde bir kıskançlık var. Bunu iyi yönetebilmek önemli aslına bakarsan. Çünkü bu insana zarar veren bir şey.
Evet.
Bunun farkına varmak önemli.
Ben de kesinlikle bunun temelinin çocuklukta atıldığını düşünüyorum. Bence kıskançlık, ben aslında bütün duygulara anne olduktan sonra kökünden bakmaya başladım. Çünkü bir kişilik, karakter doğum anından başlıyor ya filizlenmeye.
Çocuğun bir duygusunu ilk böyle tetikleyen, o duyguyu ilk ortaya çıkaran şey ne? Biraz gözlemlemeye çalışıyorum Eray. Çocuklukta isteklerini yüksek sesle söyleyemeyen çocuklar kıskanç bireyler olarak yetişiyor. Ve ebeveynler bunu görüp müdahale etmezse bu çocuklar yetişkinliklerinde patolojik kıskançlar oluyorlar. Saldırgan, fail. Çocukların okulundaki öğrencileri de gözlemleme fırsatım oldu benim biraz. Böyle ihtiyaçları bastırılan çocuklar, işte susturulan, ay çok şey istiyorsun sus ya da bir şey çok istiyor ama aile onu bir şekilde bastırıyor ve çocuğun isteği önemsizleştiriliyor ya.
Evet.
Çocuk zamanla zamanla ihtiyaçlarını söyleyemez hale geliyor. Ve böyle okula başladığında ihtiyaçları karşılanan, işte sevilen çocuklar kendi istediği hayatı bir başkasında gördüğü zaman ona kıskançlık duymaya başlıyor ve ona zarar vermeye başlıyor. O da mutsuz olsun benim gibi diye.
Evet.
Çünkü okuldaki, sınıftaki bütün yaramaz çocukların temelinde annenin babanın ilgisizliği var.
Aynen öyle.
İlgiden mahrum bırakılmış çocuklar. Ve sonra ilerleyen yaşta bu şeye dönüşüyor. Bunu romantize ediyorlar ya, seven insan kıskanır, sahiplenir. Ben bunu hiç romantik bulmuyorum. Bunu sadece hani belli sınırlar içerisinde kıskançlığı kabul edebilirim. Onu da anlatacağım. Nereden <laughs> kabul ettiğimi sadece. Ama bak düşün. Özellikle tek çocuklarda olan bir şey bu. Benim gördüğüm yani. Bir tane oyuncağı var çocuğun. Çok sahiplenmiş onu. Aslında o kadar önemli değil. Ama bir başkası onunla oynamak istediği zaman dünyanın en önemli oyuncağı o oluyor onun için. Onu sakınıyor, sakınıyor, sakınıyor. En sonunda baskıyla baş edemiyor. Çünkü herkes onunla oynamak istiyor ya. O oyuncağı parçalayıp yok ediyor.
Evet.
Hiç kimse oynamasın diyor. Bakın yok ne oldu?
Evet.
Bu oyuncak benim de yok ettim artık kimse oynayamayacak. Ben zaten başka oyuncak bulurum diyor. Bunu insanlara çevirdiğinde Eray, hayatında biri var bir adamın. İlk önce bakıyor işte o kadını başka erkeklerin de istediğini görünce ilk önce kadını değersizleştiriyor. Kimsenin isteyemeyeceği bir hale getiriyor onu ki kıskanmasın çünkü o duyguyla baş edemiyor. Baktı artık iş çığırından çıkmış. Kadını yok etmeyi tercih ediyor.
Evet.
Sonra işte suça sürüklenen çocuk diye bir kavram var ya ortalıkta dolanan. Ben bunun da beni yine yanlış anlamayın, apolitik bir insanım ama suça sürüklenen çocuk teriminin terör sempatizanlığı olduğunu da düşünüyorum. Çünkü terörist neden terörist? Çünkü suça sürüklenmiş. Değil, öyle değil o işler. Neyse onu da söylemiş olayım. Kıskançlığın evet filizinin çocuklukta atıldığını ve görülüp önlem alınmadığında da ileride toplumsal anlamda çok büyük bir tehlikeye sebep olduğunu, hiç de romantik bir duygu durumu olmadığını düşünüyorum ben.
Bu kıskançlıktan haz duyan kadınlar da oluyor. Hani hatta kıskançlıktan bu bizim kaba dediğimiz davranışlarından hoşlanan, aman işte benim işte Kocamdır. Hatta bunun şeyde Instagram'da falan parodisini yapan Reels'lar falan çıkıyor karşıma <laughs> bazen. Kadın şey yapıyor, ona ince davranan böyle işte çok düşünen erkekten kaçınıyor ama ona zorbalayan böyle sert davranan öküz tavırlar takınan adamın peşinden koşuyor falan. Bu şeyi de ben çok anlamıyorum. <laughs> Belki kadın olmadığım içindir ama hani bu psikolojiyi de anlamıyorum. Bazı kadınlar, özellikle son dönemdeki genç kızlar herhalde, böyle daha kaba tabirle hırbo dediğimiz adamlara da yöneliyorlar. Ya beni kıskansın ondan ya sürekli şey yapsın. Hoşuna gidiyor yani, neredesin? İşte konum at bana falan, bu tarz şeyleri yaşamak. E, evet.
Sevilmek zannediyorlar çünkü. Neden biliyor musun?
Daha çok işte bunları gençler yaşıyor büyük ihtimalle. Sonra işte belki bir yuva kurduğunda falan bu baskı farklı şey, yerlere evrildiği zaman da o zaman anlıyor neyle karşılaştığını.
Ağır gelecek. Ama o evliliği de bitiremiyor. Çünkü bak onun temelinde de iki tane sebebi var. Birincisi bu dönemde, yani şu dönemde erkeklerin böyle prensesleşmesi, <laughs> prenses çıktı artık erkeklerin çoğu erkeklikten ya, insan arıyor gerçekten o salt böyle ilkel erkeklik duygularını arıyor haklı olarak ama bunun patolojik tarafı da şöyle: evinde sürekli babasının annesini dövdüğü, aldattığı ve buna şahit olan bir kız çocuğu düşün.
Evet.
Annesi onu affediyor, babasını. Ve ama o beni seviyor, bak gidemedi, terk etmedi bilmem ne. Kızın normali şey oluyor. Adam seviyorsa demek ki aldatan adam seviyor. Döven ama sonra özür dileyen adam seviyor.
Evet.
Aldatsa da dövse de hakaret de etse evinden gitmeyen adam seviyor diyor.
Evet. Evet. Evet.
Erkek profili öyle. Kendi kişiliğinde şöyle oluşturuyor. Aa bak seven kadın kocası onu dövse de onu bırakmaz. İşte neye maruz kalırsa kalsın evliliğini korur. Demek ki kadınlık da böyle bir şey diyor. Patolojik ilişkilerde böyle doğuyor benim gördüğüm kadarıyla. Çok sağlıksız.
Konuşmayı düşündüğümüz bir diğer konu da insanlar neden yalan söyler ya. Bunu oradan buraya bağlayabilir miyiz? Hani bu kıskanç insanlar işte bu ilişkiler tamam, hani mesela hoşuna gidiyor diyorum bazı kadınların, hatta erkeklerin de hoşuna gidiyor. Ama bir yerden sonra baskı gördükten sonra mı insanlar yalana kaçmaya başlıyor? Aslında yalan söylemenin temelini de sırf ilişkilerle sınırlandırmayalım da yalanın da farklı şeyi var.
Bence zaten
Yani çocukluktan başlayan bir şey bence o da aslında.
onaylanma, kızılmasın bana, ben onaylan bunlar var.
Evet. Evet.
Doğru ve sağlıklı bir ilişkide olduklarına kendilerini inandırıyorlar aslında. Yalan da orada bu ilişkilerdeki. Ama ne zaman ki herkesin bir bam teli vardır ya Eray. Çok verici bir insansındır. Hani kendini feda edersin ama küçük bir sınırın vardır. O geçildiğinde dersin ki ya ne oluyor? Bu kadar da değil. Orada artık insanlar rahatsız olmaya başlıyor yaşadığı ilişkiden. Ama bunu hiç fark etmeyip bu farkındalıksızlıkla ölen insanlar da var.
Böyle sosyal medyada falan görüyorsun. Küçük bir çocuk 2 yaşında, 3 yaşında yeni yeni konuşmaya başlamış.
Çok bariz yalanlar söylüyor annesine bu. İşte annesi soruyor kim yaptı bunu diyor, işte bu, ne bileyim köpeğini gösteriyor falan ama belli ki onu köpek yapamaz falan. Hani çocuğa işte bir marifet yapmış gibi yalan söylemesini destekleyen ebeveynler, sadece anne baba değil işte onların büyük anneleri, büyük babaları vesaire ona gülüyor olmaları, işte onu onaylıyor olmaları da o çocuğun karakterine bir şekilde yerleşiyor. İleride çok rahat yalan söyleyebiliyor. Bak ben yani sen de uzun süre kurumsal iş hayatın tecrüben oldu. Hani senin sektörüne çok hakim değilim ama benim işimde bankacılık sektöründe yalan çok kullanılan bir şey. Ben açıkçası hani hiç yalan sevmeyen birisi olarak çokça yalan söylemişimdir. Özellikle iş hayatında. Çünkü mecbur kalıyorsun. Hani bu beyaz yalanlar da dediğimiz şeyler de vardır ya. Bu arada artık karşındaki tecrübeliyse o yalan söylediğini o da çok net anlıyordur. Hatta o da başka bir yalan söyler, sen de anlamamazlığa gelirsin.
Tabii İletişim diliniz yalan oluyor. <laughs>
Evet. Yani böyle bir tiyatroya girersin. Ondan sonra ama şey yaparsın. Onu bir bagajın vardır, oraya atarsın. Yarın onun önüne çıkarırsın. Çünkü herkesin temelinde o işin sonuçlanması odaklıdır ya. Yani o adamın bana yalan söylüyor olması çok önemli değil. Onu böyle absorbe edersin, böyle görmezden gelirsin falan. İş hayatında yalan hani işin ayrı bir boyutu. O bambaşka bir başlık olur. Bizim kurumsal hayatla ilgili de ayrı bir başlık yaparız yani o yeri gelirse. Ama yalan söylemek genelinde ben onda da şey diye düşünüyorum. Yine işte bir özgüven eksikliği. Yani ben yalan söylemeden durumumu, herhangi bir durumumu açıklayabiliyor olmalıyım insanlara. Yani atıyorum bu bardağı, ben hep bardak örnekleri veriyorum podcastlerimde. İşte bu bardağı buradan alıp buraya koymak istemiyorum. Ama niye bunu buradan koymadın dediklerinde ya işte işim vardı. Dün akşam geldim, işte erken yattım, yorgundum bilmem ne. Hani ya yok abi, bunu buradan alıp buraya koymak istemiyorum. Bunu anlatabiliyor olması lazım insanın ama bu da biraz özgüvenle alakalı. Kimisi işte o çatışmaya girmek istemediği için burada yalana başvuruyor. Kimisi işte yukarıdaki otoriteden, anne babadan zamanında aldığı bir baskılama sonucu belki bir ürkek bir şeyle büyüdü, o yaşa geldi, yalana başvuruyor. Bir de tabii patolojik şeyleri de var bunun, hani kolay yalan söylüyor olabilmek ayrı bir meziyet bu arada. E, Kolayca yalan yapabilmek, kıvrak zeka, hani o anda bir senaryo yazabilmek, bunlar bir meziyet.
Evet. Zeka değil bence, kurnazlık.
Evet, yani bir şey, evet doğru söylüyorsun ama bir şey, nasıl diyeyim, beceri bence. Yani iyi bir beceri değil ama beceri.
Yani.
Yani herkesin yapamayacağı bir şey. Çünkü bazı insanlar vardır, yalan söyler gözünden anlarsın. O anda anlarsın yani. Söyleyemez çünkü.
Bunu yapabilmek de beceri. Maalesef bu sektörde uzun yıllar çalışmış biri olarak çok kolay bunu yapabiliyorum ben de. Ama mümkün mertebe işte özel hayatımda bunu yapmamaya gayret ettim. Yapanları da uyardım. Yani ailemden de olsa işte ne bileyim mesela benim büyüklerim, aile büyüklerim de falan <laughs> böyle şeydir. Çok kolay. Yakalarsın bir de onları. Yaşlıları falan daha kolay yakalıyorsun ya. Yani hep böyle önüne geçmeye çalıştım ama söylemiyor muyuz? Söylüyoruz ya. İşte dışarı çıkıyorsun, burada apartmanda birisiyle karşılaşıyorsun. Sırf mevzu uzamasın diye uzat şey yapıyorsun, yani yalan geçiştiriyorsun falan filan. Hep kullanıyoruz aslında. Çok bizim doğalımız olmuş. Bunu minimumda söylemek lazım. Ama bu neden yalan söylüyoruzun sorusunun cevabı tamamen aslında geçmişe gidiyor. Yani kimse sıfırdan ya ben 30 yaşıma geldim, 30 yaşından sonra yalan söylemeye başladım. Olmaz yani. Hem oturmaz o şeyin üstüne oturmaz o yalan. Mutlaka bunun bir şeyi var. Çocukluktan kalma, ailede yetişme tarzından kalma bir şeyin var.
Kesinlikle. Ben yalan söylemek sınır koyamayan insanların bir özelliği bence. Çünkü sen hayatınla ilgili, kararlarınla ilgili sınır koyabiliyorsan kimse yalan söylemene gerek kalmaz.
Evet.
Çocukluktan gelecek olan yalana bakarsak anne baba yalancıysa kesinlikle o gen aktarılıyor bir kere.
Aynen öyle.
Yani çocuğun içinde bir potansiyel var net.
<laughs> Var.
Ve çocuk içgüdüsel olarak dediğin gibi karakterini oluşturmak için her şeyi deniyor çocukluğunda. Nereye kadar ilerlersem ailem bana güler, onaylar ya da nerede dur der. Yani o sınırları çizmeyi aslında yine anne baba öğretiyor çocuk.
Evet, evet, evet.
Dediğin gibi çocuğun yaptığı işte o yaramazlıklara, yalan söylemelere gülerek karşılık veren insanlar aslında yalancı yetiştiriyorlar ve farkında değiller.
Evet.
Ve büyüdüğünde sen benimle buluşmak istiyorsun. Tamam, biz çok yakın iki arkadaşız. Seni de çok seviyorum. Ama ben o gün günümde değilim. Dışarıda çıkmak istemiyorum. Yani sen buluşalım dediğinde ben sana aa işte teyzem öldü, komşu şey yaptı, bana silah çektiler. Böyle yapan arkadaşlarım var ya, basit bir hayır demek yerine o kadar komplike yalanlar söylüyorlar ki zihin yoruyor yani.
Evet,
Ben o yüzden yalan söyleyeceğim ortamlarda durmamayı tercih ediyorum Eray. Bizim ilişkimiz benim sana yalan söyleyerek seni idare etmeme bağlıysa ilişkimiz yaşanmasın zaten.
evet, evet, çok haklısın. Çok haklısın.
Ben çok rahatsız edici gerçekler söylüyorum ki karşımdaki rahatsız olsun biliyorum. Hani bakalım senin derin ne kadar kalın, sen beni zorluyorsun da şunları bir dur. Sen nasıl devam edeceğimize sen karar ver diyorum. Çoğu da zaten şey oluyor, yok oluyor. <laughs> Ben acı acı gerçeği yalana tercih ederim.
Güzel. Vay. Çok noktayı koydun.
Çok netim yani bu konuda.
Bunun üstüne daha söylenecek söz yok.
Evet,
Ya şey dedin ya bu arada, sınır koyamıyor insanlar diye. Aslında bunu bir sonraki bölümde konuşalım. Bu da derin bir konu. Özellikle ilişkilerde insanların birbirleriyle olan ilişkilerinde sınır koyamama konusunu bir sonraki bölümde konuşalım.
evet,
Bu bölümde bizleri sonuna kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür edelim ve dediğim gibi yorum yazın, beğenilerinizi eksik etmeyin.
evet.
Desteklerinizi görüyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, lütfen. Abone olun, paylaşın dostlarınızla, önerin bizi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.